Sevgili arkadaşlar, hepinize merhaba. Üniversitelerle ilgili yapılan açıklamaları sizlerle paylaşmaya devam ediyoruz. Bu videomuzda Boğaziçi Üniversitesi'nin yurtlarla ilgili almış olduğu bir önemli karar var. Bu kararı sizlerle paylaşacağım. İlgili alana tıkladıktan sonra karşımıza özel öğrenci yurdu hizmet sunum taahhütnamesi çıkacaktır arkadaşlar. Bu taahhütnamede kişisel bilgilerimiz yer alacaktır. Bu alanları geçiyorum çünkü bizleri ilgilendiren bir nokta değil. Bizleri ilgilendiren nokta ise yurda yerleşim sırasında diğer belgelerin yanında e-nabızdan alınmış en az 2 doz COVID-19 aşısı olduğuna dair belge teslim edilmesi gerekiyor. Bu aşı kimlik kartı çıktısı da olabilir. Aşı kimlik kartını teslim etmeyenler ile hasta veya taşıyıcı olanlar test sonucu negatif olana kadar yurda yerleşemeyecektir. Arkadaşlar, önemli olan noktamız aşı kimlik kartının teslim edilmesidir. Eğer ilgili kartı teslim etmiyorsanız ve en az 2 doz COVID-19 aşısını olmadıysanız maalesef yurda başvurunuz olumsuz sonuçlanacaktır. Yapılan açıklama bu yöndeydi. Üniversitelerden duyurular gelmeye devam ettikçe kanalımızdan sizlere bilgi vermeye devam edeceğim. Abone olmayı, bildirimleri aktifleştirmeyi unutmayın arkadaşlar. Diğer videolarımızda görüşene dek kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.